Gabriel'in oyunundan, yani ona verdiğimiz görevi net bir şekilde yaptık. Kolay bir maç değildi. Dediğim gibi rakibin özellikle e, oynadığı sistem, topun arkasına geçmesi burada üretkenlik anlamında bize biraz sıkıntı getirdi ama genel olarak baktığımızda yani Gabriel Sara'nın performansından memnunum. E, daha yeni geldi, e, gelişecek, bizle birlikte takıma alışacak, oyuna alışacak, daha çok risk alacak ve e, gerçekten çok kaliteli, çok özel oyuncu. Yani ben e, orta sahadaki Torreira'nın performansı bugün zaten muhteşemdi. Yine Kerem girdikten sonra, Berkan her zaman girdikten sonra bize çok büyük e, etki veriyorlar. Oynadıklarında da etki veriyorlar. Ben orta saha oyuncularımdan çok memnunum. İleriye dönük de çok daha iyi olacağımızı da düşünüyorum. Yani burada kısa vadede bir adaptasyon dönemi özellikle yabancı oyuncular için oluyor. Eşinin e, tabii ki bir doğum hazırlığı var. O yüzden eşi burada değil Gabriel'in. E, yakın zamanda eşi doğum yapacak. Yeni geldi. Sezon başı bizde geçirmedi. Çok resmi maç oynamadan geldi. Ve bugün altmış beş dakikalık bölümde yani oyun içerisinde takıma destek olduğunu ve iki birden sonra da onu oynadığı için, yani altmış beş dakikalık bölümü yeterli gördüğüm için dışarı aldım. Ama genel olarak bütün oyuncuların performansından memnunum. Net bir sezon başı geçirmedi takımıyla. Yani orada da biraz daha full olarak bize fiziksel olarak hazır bir şekilde gelmedi. Hem bir yandan onu hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bugün de ilk defa oynadı ve süresi her geçen maç artacak. Bir sonraki maçında tabii ki düşündüğümüz oyunculardan biri o olacak. Biliyorsunuz Kaan'ın da cezası var. O yüzden ilk maçta düşüneceğimiz oyunculardan biri de o olacak. Bence genel olarak iyi yolla takıma adapte oluyor ve takım oyunu içerisinde bence bundan önceki tecrübesini de gösterecek. Yani genç bir oyuncu ama gerçekten tecrübeli bir oyuncu. Bunu da gösterecek.